Merhabalar Koç burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için 1-15 Kasım tarihlerine niyet aldım. Su falıma bakmak istiyorum. Her zamanki gibi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Dilediğiniz her şey en kısa zamanda gerçekleşsin arkadaşlarım. Şöyle inşallah diyorum ve başlamak istiyorum. Koç burcu arkadaşlarım, bir şeyleri böyle artık nasıl diyeyim yani öyle bir birikmiş ki içiniz, öyle bir daralmış, öyle bir bunalmışsınız ki dağılsın ne varsa diyorsunuz. Ne varsa, ne varsa dağılsın, artık hiç umurumda değil. Ama biraz sabır, lütfen biraz sabır bu süreçte. Aniden böyle bir kararlar alabilirsiniz. Birdenbire çalışıyorsanız işimi bırakıp artık çalışmak istemiyorum, artık burada yeter diyebilirsiniz veya ilişkinizle ilgili artık yeter diyebilirsiniz veya evliliğinizle ilgili bir böyle patlama noktasına gelmişsiniz belli ki. Bu bir şey gibi düşünün. Artık böyle sıkıntılarınızın artıp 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 son noktaya geldiğiniz bir an gibi düşünün. Bu süreçte sabretmek sizin için çok çok daha iyi olacak. İnşallah sabırla karşıladığınız, atlattığınız bu süreçten sonra güneş doğacak, güzel günler sizinle olacak sevgili dostlarım. Bir tünelden geçiyormuşsunuz gibi görüyorum. O karanlık bir müddet daha devam etse de sonunda inşallah ışık var, sonunda inşallah güzellik var diyebilirim. Güzel güzel giyinmişsiniz bakın. Bazı Koç burcu arkadaşlarım güzelce giyinmişsiniz. Şık bir şekilde bir yere gidiyorsunuz. Belli ki gittiğiniz yerde ya önemli bir konuşma yapacaksınız ya da orada önemli bir organizasyonun içinde bulunacaksınız. Hangisi ise de yıldız gibi parlıyorsunuz. Gayet güzel dikkatleri üzerinize çekiyorsunuz ve insanları istediğiniz enerjiyle böyle karşılayabiliyorsunuz arkadaşlar. Birini ikna etme çabanız var. İkna etmem lazım, ikna olması lazım. Bakın, ikna etmekle ilgili arkadaşlar sürekli bir konuşma yapmayın. Sürekli bir şeyler söylemeyin o insana. Eğer sürekli yaparsanız, sürekli söylerseniz belli ki bu insan karşılığında inatlaşacak sizinle. Böyle kendince böyle tuhaf duygulara kapılacak gibi görünüyor. Bu inatlaşmadan kaçınmak için sürekli söylemeyin. Bir iki defa söyleyin. Zaten karşı taraf ikna olmaya hazır, merak etmeyin. İçiniz ferah olsun bu anlamda. Gözümü yükseklere diktim diyen Koç burcu arkadaşlarım var. Artık zirvede olmak istiyorum. Yeter. Bu kadar, bu kadar çaba harcadım, emek verdim. Ama emeklerimin karşılığı istiyorum ki zirve olsun. İnşallah başaracaksınız arkadaşlar. Yapacaksınız ki basamakları emin adımlarla tırmandığınızı görebiliyorum. S harfli, T harfli bir erkek birileriyle bakın kavga etmeyin. S, T olan arkadaşlarım Tartışmayın, tartışmalara sizi çekmelerine izin vermeyin. Bunlar sizi elbette ki iyiliğinizi düşünen insanlar değil, elbette ki seven insanlar değil. Sizi tartışarak yıldırmaya çalışabilirler. Mobbing yapmaya çalışabilirler. Üzerinize gelmeye çalışabilirler. Ne kadar sabırlı durursanız o kadar iyi olacak, o kadar sizin için Allah'ın izniyle zafer ve güzellik olacak arkadaşlar. Y harfli bir kadın ellerini açmış dua ediyor. Allah'ım ne olur artık düzelsin, artık iyi gitsin, güzel olsun dediği bir şeyler var belli ki. İnşallah sevinçleri var, gülüşleri var. Evet sevgili dostlarım, birisiyle ilgili şüpheleniyorsunuz sanki. Bana bir zarar mı verdi bu insan? Acaba arkamdan gizli saklı bir şeyler mi çeviriyor? Gözünden anlıyorum, yaptıklarından, hareketlerinden anlıyorum diyorsunuz. Bu insanla yüzleşmek isteyeceksiniz, konuşmak isteyeceksiniz. Neysen bana ne olduğunu göster. Sen iki yüzlü davranma, iki tane yüzün olmasın, bir tane yüzün olsun, bir tane yüzüne konuşalım diyeceksiniz. Böyle bir insanı alıp karşınıza ciddi ciddi net bir şekilde konuştuğunuzu görüyorum sevgili dostlarım. Uzun yollar düşünüyorsanız, planlıyorsanız uzun yollarınıza gideceksiniz inşallah. Yollarınız açık, aydınlık, herhangi bir sıkıntı yok. Güzel, sevinçli seyahatiniz görünüyor sevgili arkadaşlar. 3 kişi omuz omuza verip bir işe başlayabilirsiniz. Bir iş kurabilirsiniz. Bir para ile ilgili bir konuda belli ki bir birlik, beraberlik oluyor. İnşallah hayırlı, güzellikle çıktığınız bu yoldan hayırlı, güzellikle sonuçlar alacaksınız arkadaşlar. İkili zamanlarda, iki gün içerisinde veya ayın ikili bir gününde bir başarınızla göz aydınlığı alacaksınız. Etrafınızdaki insanlar gözün aydın, işte oldu, istediğin oldu diyecekler inşallah sevgili dostlarım. Bu arada bazı Koç burcu arkadaşlarım çok dikkatli gitmeniz gereken bir yolda yürüdüğünüzü görüyorum. Öyle ki bu yolun sonunda ya düşeceksiniz ya da artık ferahlayacaksınız. O kaygan zeminde yürüyorsunuz, çok dikkatli olmanız lazım. Bu nedir? Bakın işinizle ilgili olabilir, ilişkinizle ilgili olabilir. Çok dikkat etmeniz gereken bir konu var belli ki ortada. Ki inşallah sonunda sevinciniz olacak. Şimdi bir çift görüyorum ki birbirlerine sırtlarını dönmüşler ama o orada gitmiş birilerine konuşuyor, diğeri gitmiş birilerine konuşuyor. Arkadaşlar lütfen birbirinizle çözmeniz gereken şeyleri başka insanlarla paylaşmayın, anlatmayın. Maalesef dostu yok bu iki çiftin. Etrafında dostum, yanındayım diyen insanlar bir şeyler bittiğinde, tamamen sonlandığında kimse kalmayacak ortada. O yüzden Eğer partnerinizle bir sıkıntı yaşıyorsanız partnerinizle bir arada konuşmakta, bir şekilde o iletişimi kurabilmekte fayda var. Bir kişinin alttan alması gerekiyor. Bir kişi alttan alıyor inşallah ve o konuşma gerçekleşiyor. Eğer böyle olmazsa diğer insanlar, çevresel etkiler, çevresel etkenler maalesef bu işin sonunu getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Kıvırcık saçlı bir kadının hızlı hızlı böyle bir yerlere gittiğini, resmi dairelerde bir işini halletmek için çabaladığını görüyorum. Bu kişinin bir desteğe, bir yardıma ihtiyacı olacak ve N harfli bir kadının desteğini, yardımını görecek arkadaşlar. İnşallah bir işiyle ilgili güzel bir gelişme yaşayacak. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, güzel bir şeyler yazıyorsunuz, çiziyorsunuz sanki. Ya hesaplamalar yapıyorsunuz ki bu hesaplamalar belli ki tutacak, belli ki yerini bulacak veya bir şeyler yazıyorum. Dile getiremiyorum ama yazarak ifade etmek istiyorum. Yazdıklarınız yerini bulacak arkadaşlar. Burada güzel bir şeyler yazdığınızı görüyorum. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, yorgun hissediyor bazı Koç burcu arkadaşlarım, artık yoruldum diyorsunuz. Biraz kendinizle ilgili, kendinize özen göstermekte, kendinize dönmekte fayda var. Sanki yaşayacağınız bir şey buna sizi uyandıracak. Öyle söyleyeyim, öyle açıklayayım. Nedir? Belki küçük bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz. Dersiniz ki ha, ben kendimi ne kadar ihmal ediyorum, ne kadar fazla yoruyorum. Onun derdine koş, bunun derdine koş, sevdiklerine ilgilen, aileyle ilgilen, işle ilgilen, kendime gelince hiç ilgilenmedim, sonuç bu. Diyeceksiniz ki hayır, artık biraz da ben kendimle ilgileneceğim, biraz da kendime döneceğim ve yapacaksınız inşallah. İyi de olacak, iyi de gelecek arkadaşlar. Bazı Koç burcu arkadaşlarım durup dururken birden böyle bir bunaldım. Yani durduğunuz yerde sanki böyle oturamıyorsunuz. Birden böyle bir ayağa kalkmak istiyorsunuz. Birden dışarı çıkmak istiyorsunuz. Böyle şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Stres, sıkıntılı durumlar elbette ki sizi zaman zaman böyle boğuyormuş, bunaltıyormuş gibi hissettirebilir. Ama bunlar geçici. İnşallah sonunda ferahlık var. Sabrınızın sonunda selamet var sevgili dostlarım. Çok dua ediyorsunuz bu arada. Evet arkadaşlar, çok yakın arkadaşınız veya kardeşinizden yana kırılmışsınız veya kırılabilirsiniz.
Hem şaşıracaksınız hem de diyeceksiniz ki neden, neden? Hani bu derece nasıl oldu, nasıl bu hale geldi? Sorgulayacaksınız kendi kendinize. Ama daha fazla da üzülmeyeceksiniz. Belki bir müddet üzüleceksiniz ama daha fazla da üzülmeyeceksiniz arkadaşlar. Kim dost, kim düşman, kim doğru, kim eğri. Fark edeceğiniz olaylar yaşayabilirsiniz. Hazırlıklı olun. İnşallah sonunda güzellik var ama dediğim gibi kimin gerçekten dost olduğunu anlayacaksınız. Kimin düşman olduğunu. Mahkemesi olan arkadaşlarım, mahkemenizle ilgili sonuçlanmalarınız hayırlı güzel geliyor Allah'ın izniyle. Ve mahkemenizin sonucundan sonra bir takım değişimler hayatınızda yapmayı planlıyor olabilirsiniz. Onları da yapacaksınız inşallah. Teşekkür ediyorum hepinize. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.